Kadınlarda sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları özellikle ele alınırken kadının yaş grubuna önem verilmelidir. Genç yaştaki kadınlarda, özellikle cinsel olarak aktif olanlarda cinsel yolla bulaşan hastalıkların bir belirtisi olabileceği asla unutulmamalı ve mutlaka bir jinekolog kontrolünden geçilmelidir. Bunun yanı sıra yaşlılarda da özellikle östrojen eksikliğine bağlı bazen e, bu vajen yani hazne dediğimiz ve üretra yani dışa açılan idrar yolu dediğimiz kısımların östrojenik takviyeye ihtiyacı olabilmektedir. Çünkü aşırı kuruluk idrar yolu enfeksiyonlarını yaratan mikroorganizmalara karşı kadınlarda bir e, yatkınlık oluşturmaktadır. Bu nedenle biz sık idrar yolu enfeksiyonu geçiren kişilerin mutlaka kapsamlı, hani ampirik antibiyotik tedavilerinin yanı sıra kapsamlı olarak ele alınmaları ve ürogenital sistemlerinin muayene edilmelerini şiddetle öneriyoruz.